Herkese merhaba, ben Nurcan. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere çayınız demlenirken 5 dakikada yapıp hazırlayabileceğiniz kahvaltılık otlu pişi tarifi vereceğim. Malzemeler hazırsa tarifimizin yapılışına geçelim. Bizleri Bilik Ailesi Instagram ve TikTok hesaplarından da takip edebilirsiniz. Pişi hamurunu yoğurmak için şöyle derin bir kabın içerisine 1 su bardağı sütü alıyorum. İçine 2 adet yumurta kırıyorum. Şöyle güzelce bir karıştıralım. Şöyle 50 gram rendelenmiş beyaz peynir, 50 gram rendelenmiş kaşar peyniri, şöyle bir tutam ince doğranmış maydanoz, 1 çay kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. 1 paket de kabartma tozu. Tekrar güzelce bir karıştırıyorum. Bu tarifte elinizde varsa taze soğan da kullanabilirsiniz. Taze soğan da çok yakışıyor. Malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra un ilave ederek hamurumuzu yoğuralım. Şöyle ilk etapta bir su bardağını ekledim. Hamurumu yoğurmaya başlıyorum. İkinci bardak unu da ekliyorum. Şöyle hamur ele yapışmayı bırakıp toparlanıncaya kadar un ekleyerek yoğuracağım. Üçüncü bardak unu kontrollü ekliyorum. Birden eklemeyin, hamur birden katılaşabilir. Şöyle kıvam aldıkça ekleyebilirsiniz. 4 bardak unla birlikte hamurumu yoğurdum. Şimdi şöyle kenara alıp tezgahımı unluyorum. Hamuru tezgaha alıyorum. Biraz da şöyle tezgahta yoğurarak toparlıyorum. Şöyle hamurumu yoğurup toparladıktan sonra iki eşit parçaya bölüyorum. Şöyle bezeleri hazırladıktan sonra unlanmış tezgahta hamuru şöyle elimle açıyorum. Bu aşamada merdane de kullanabilirsiniz. Ama görmüş olduğunuz gibi hamurumuz zaten kolaylıkla açılıyor. Evet, hamurumu açtım. Şöyle kalınlığına da bakın, 1 santim kalınlığında. Tavanızın boyutuna göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi şöyle hamurumu ortadan ikiye bölüyorum. Tekrar şöyle bölmüş olduğum parçaları ikiye bölüyorum. Toplamda bu şekilde 8 parçaya bölmüş olduğum hamurları tavaya alarak kızartıyorum. Şöyle orta boy bir tavayı ocağın üzerine aldım. Şöyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum. Isınan yağın içine hamurları alarak pişmeye bırakıyorum.
Hamurun kızaran taraflarını çevirip diğer taraflarını pişmeye bırakıyorum. Kızaran kahvaltılık pişilerimi şöyle tabağa alıyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi otlu pişilerim pişti. Şöyle bakın, çok lezzetli oldular. Toplamda 16 adet pişi çıkıyor bu şekilde 8 eşit parçaya böldüğünüzde. Şöyle önceki kızartmış olduklarım da burada. Arasının kıvamını da göstereceğim şimdi sizlere. Sıcacık, yumuşacık, oldukça lezzetli ve doyurucu peynirli otlu pişiler servis için hazır. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bizleri Bilik Ailesi Instagram hesabından da takip edebilirsiniz. Yepyeni ve farklı tariflerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyet olsun.